Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Dikiş Club'dayız. İlk defa çekeceğim. Yani siteye ilk kez giriyorum bu arada. Yarram gibi. Aslında güzel ya. Tatlı bir site. 1000 dolar bakiyemiz var galiba. Aynen öyle. Ne açabiliyoruz? Türk var mı la? Bakıyorum böyle yok galiba. Baksanıza efektler falan iyi aslında ha. Senin sesi de güzel. Premium Covert. 127 dolar. Bir tane açak hadi. Savaşı falan var mı? Günlük kutu. PvP. PvP var. Savaşı. Bir yerden vermiyor yani. Yükselt. Yükseltebiliyoruz. Gelin yükseltelim. Vajina. Cat knife. Vajina alalım ya. Kaç? Yüzde kaç bu? 74. 2x yapsak. Ver abi. Kaybettik ya. Kaybettik yani. Okey. King Club şeyi. Bildirimler neymiş? Yeni ödüllerin kilidi açıldı. Yeni günlük kutunun kilidi açıldı. 10. seviye kutusu bilmem ne. Siktir git. Ücretsiz kasa aç. Kasayı ücretsiz aç. Bir zahmet abi. Bu niye bu kadar yavaş? Ananı sikerim seni. Senin bekleyeceğim. Yani. Covert diyor. Knife diyor. Gelin knife'dan açalım ya. Bir tane aç amına koyayım. Paramız var. 512 dolar kaldı. 17 level oldum bu arada. Aslında iyi level atlıyoruz.
Put your head on my shoulder.
Bu ne la? 2x'e bassak mesela. Ver bakalım. Congratulations. Az önce yeni bir günlük global 20 kasasını kırdınız. Ananı ne kaybettik la? Vay amına koyayım beyler. Niye kadar çok kaybediyoruz yahu? Yahu mahu. Mahu. Yahu. Yahu mahu mahu yahu. Mahu yahu. Paramız bitti bu arada. Kötü kötü kötü. Yarram gibi bıçaklar geldi beyler. Olsun, şunu da koy. Ne vereceksin abi? Şunu ver. Gerçi 2x'e basalım ya. Ver abi. Bunu vermezse bu arada. Çok siktir olur. Sikerim en iyi bilen güzelim ya. Vallahi. Çok farm değil mi? Farmı Çekelim bu arada.
Y'all motherfuckers know who.
96 dolar çektik bize yeter. 1700 dolar. İşte basalım. Kanka şunu bir kapat ya. Çek gözümün önünden, ananı sikerim ben. Neresi güzel buranın? Bak Ursus Phase 2 diyor. Nasıl lan? Ha, 2x. Böyle 2x. Okey. Ne yapak? Oğlum yanlışlıkla bastım lan. Şuraya basacak. Ver bari. Ver ya. Dur lan. Dur lan. Dur lan. Bir daha basalım. Onun amı. 1.5. Şuna bassak mesela. 74. Bunun yerini değiştirebiliyor muyuz? Sağa alsak mesela. Heh bak şöyle. Şöyle kazandık bence. Öyle bir Sonra öldürmeyi. Kaybettim ya. Welcome to the jungle. Aslında kaç para fark var ki? 200 dolar fark var oğlum. Oo Ruby lan. Bak şu güzel, bak şu iyi. Şöyle yapsak. Bak şöyle yapsak yine kazanacağız bence. Gel abi. Bu arada katladık ha. 9 lira. Yerini değiştirme olayı çok iyiymiş. Beğendim. Ben bunu bir daha yükseltir miyim? Hemen gidelim. Bence yeni site. Desert Hydra çektik amına koyayım. Veya var mı başka böyle güzel bir şey? Yeni site. Ya şunu çeksek mesela. Bence bunu anın kanka ne oldu amına? Şöyle kazandık ya. Gel abi. Gel içime doğru. 66. 75. Kazandık bence. 500'den 28. 500 dolar daha katladık abi. Bir şey değil mi? Oğlum iyiymiş lan. Bu upgrade olayını beğendim. Güzel. Şimdi bunu satsak zaten katladık kasayı. İkiye katladık. Güzelmiş. Beğendim. Bu arada arkadaşlar yatırım yapmak istiyorsanız açıklamadaki linkten %10 şey yapabilirsiniz. Bonus alabilirsiniz. Özel kutular falan filan var. Özel kutu oluştur. Anlamadım vallahi. Bunu sikledin. Herhalde kendi kasamı oluşturacağım. Oradan da önemli değil. Şunu satalım mı? Nasıl satacağım? Evet URL. İtemlerim nerede? Envanter. Sat. Ya biraz fazla uğraştırmışlar sanki ya. Beyler. Etkinlik diyor.
Etkinlik. Benim şeyim var mı? Şunu nasıl kullanabilirim? 1049 tane var çünkü. Alabiliyor muyum bunu? Ben şunu alabiliyor muyum mesela? Doğrula diyor. Herhalde doğrulamamız lazım. Günlük kutular. Bunları bedava açabilirsiniz beyler siz. Ben açmayacağım. Gerek yok videonun dakikasını boğmaya. Takas et. Evet. Bu skin değiştirici. Onun Dragon Lore. Hem de Souvenir. Yani hatıra. Vay be. Bunlar paralara bak amına koyayım. Vay be. Yarışmalar diyor. Bunlar boş. PvP nasıl? Bu bildiğin kasa savaşı galiba. İzleyelim mi bakalım nasılmış. Wildfire çıkarmış. Tat direkt. Oy. Oy. Çocuk sikti bu arada. Kim kazandı şu an? Bir tane kasa. Çocuk sikti bu arada. Aynen. 2 ve 2 mi oynamışlar? Gerçi bunlar da iyi. 408. Anlamadım vallahi bir yarram. Onlara bakarız. Acelemiz yok. Bugün iyi katladık ama. 900 dolarımız falan vardı. 2028 yaptık. Bir de düşmüştük amına koyayım. 400 dolardan falan katladık. Okey. Bana kim ne yazıyor amına koyayım? Cover'dan açalım biraz. Sonra upgrader'ı basacağım. Hatta 4 tane upgrader basıyorum. Bunların hepsini 10x'e basacağım amına koyayım. Bakalım verecek mi? Bu şey çok iyi. Upgrader'da yeri belli etme çok iyiymiş. Yani çok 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 çok.
Put your head on my shoulder.
Kaç veriyor? Gibi bir şey veriyor. Niye öyle? Yüzde kaç veriyor? Yüzde 89 mü? Onun ne? Tat abi bir daha ver. Gold yeri hızlı Güzel. Hop. Hepsini yükselt abi. Ver abi 5x ver. Koy şunu. Nasıl la? Nasıl 5x? 5x la. Heh. Gerçi bu 72 dolar kadar şey yapmaya gerek var mı? X alalım bence. Bence şöyle kazanacağız. Altta olsun. Koydum. Congratulations. Kapat şunu. Kazandık galiba. Kazandık kazandık. Güzel. Abi benim sesim ön sezim olsun. Şimdi ben bunu bir daha yükseltirim bu arada 2x'e. Gel abi. Bak bu sefer 2x değil mi? Bak gel abi. Bu sefer şu. Budur abi. İzle. Sadece izle. Çok güzel. Yine geldi bu arada.
Hayır. Yavaşlatmayayım mı? Böyle de yaptım da. Şunu da ne yapabiliriz abi? Marketplace, main. Marketplace'ten bence bir şeyler alabiliriz buradan. Aynen. Bak 1 milyona bizde 1000, bizde 1000 var ya. Yo. Ben bunu alabiliyor muyum yani? Alabiliyorum. Okey. Gelin onu yükselticiye basak amına koyayım. Sonra videoyu kapatak zaten 1 dakika olmuş. 10 dakika pardon. Geliştir. Gel abi. Direkt seni 5x'e basıyorum. Gelirsen gel, gelmezsen gelme. Şöyle verdim bence. Koydum. Şurası iyidir bak. Güzel. Burası iyi oldu artık. Şu. Güzel. Tamam. Ama yaklaşmışız. Katlar gelir. Katladık bu arada. Ben katlarım bu arada. Bak 900'den 1000 dolar katladım üstüne bak. Üstüne 1000 dolar koydum. Yeni site 40 level olduk lan. Bedava kasa bir ton verdi. Onlara bakarız. Özel kutu falan diyor. İstiyorsanız özel kutu açarız. Neyse. Kendinize iyi bakın beyler. Allah'a emanet.